Evet, Kasabanın Şerifi Funda Aksoy ben. Güzel bir deneyim yaşadım, onu sizlerle paylaşmak istiyorum. 2025 RemaxKongresi vardı Antalya'da Rixos Sungate Otel'de. Yaklaşık 1000-1500 kişi danışman ordusuyla oradaydık. Benim için bir özel tarafı vardı. 25. yılımı kongrede onurlanarak kutladık diyeyim. 25 yıl dile kolay, 50 yıllık hayatımın yarısı, 25 yıl bir ömür Remax markasında geçti. Çok keyifle ve heyecanla yaşadığım yıllardı bunlar. En keyif aldığım anlardan bir tanesi yaklaşık 2000 yılında tanıştığım ülke direktörümüz Murat Goldstein'la 25 yıl sonra o sahnede 25. yıl plaketimi alırken el sıkışmaktı. 25 yıl geriye gittim o saniyelerde. Anlatılmaz yaşanır hisler. Tabii ki hiçbir şey çok kolay değildi ama sonuca baktığınız zaman onurlanarak, gururlanarak bahsettiğim bir süreç, bir dönem. Bütün gayrimenkul danışmanı arkadaşlarıma diliyorum. Gerçekten gönülden diliyorum. Antalya'dan döner dönmez ilk salı ofisimizin genel toplantısına katılmak üzere ofise geldim. Güzel bir sürpriz bekliyordu burada beni. Hiç ummuyordum açıkçası. Broker'ım ve ekip arkadaşları 25. yıl pastamı üflettiler bana. Hasan'la çalışmaya başlayalı yaklaşık 8-9 yıl oldu. Sanırım bu sene 9. yılımız. Benim mesleğe başladığımda aslında benim için idol olan, tanışması bile belki mümkün olmayan biri iken birden bir baktım ki yaklaşık 8-9 yıldır onunla beraber çalışıyorum. Aslında uzmanlık alanı duayenlerinden biri kendisi. Bu bağlamda bana da çok faydası oldu birlikte geçirdiğimiz yıllar içerisinde. Remax7Tepe ofisi, değerli mülklerin bir numaralı ofisi. Burada ofis arkadaşlarımla, ofisimizin idari ekibiyle ve Hasan Can'la yani brokerımla çalışmaktan çok memnunum. Bu toplantıda sürprizleriyle onurlandırdıkları için ayrıca kendilerine sonsuz teşekkürler ediyorum.